Boktan boktan şeyler çıkıyor. Ya sıktı zaten bu benim canıma. Bu neymiş abi? Apatit mi abi? Apatit abi. Üf, sikeceğim apatitini. Bir boka yaradığı yok. Elbise yaparım en azından. Belki bir boka yarar. Dayanıklılığı nasıl bilmiyorum ama. Ya burada da bir sikim yok ya abi. Böyle boş bir mekan yani. Ananı! Korktum lan. Oğlum bu kadar büyük. Neyle beslediler oğlum seni? Ulan hemen ölüyorsunuz. Oo, aklıma Zelda geldi. Böyle de öldürürüm sizi. Ohohoy, soykırım. <laughs> Diablo birdeki alevlere döndü. Oh, slime koleksiyonu yaptım. Oh. Oh gel. Oh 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 oh. Mükemmelsiniz. Gel bakayım seni de bir lavlayayım. O olmadı. <laughs> Gerizekalı. Ah! Ah! Kılıcın ömrünü bitirdim. Bye bye. Oğlum ne güzel ölüyorsunuz lan. Oo, burası bayağı ağır gitti yani de. Dur şu neymiş lan? Apatit bu da ya. Anlıyorum abi. Abi apatit mi bakayım? Diamond. Oha dokuz tane diamond'ım oldu lan. Boru değil. Ya sen de iki dakika yanma, suya gir şuna. Aynen tribiniyim ben senin. Çok büyük bir arazi yalnız burası ya.
I'm gonna break your face.
I wanna break your face man. I wanna break your face. Gel al yan.
Oh, where my camera?
Yan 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 anasını satayım. Mikrodalga yapmadım çünkü. Bu ne lan, lazanya çıktı.
Mamma mia, mamma mia.
Harbiden lazanya çıktı ha. Lazanya mı o? Spagetti ve köfte. Yeriz abi. Ah, sof. Abi benim için şu anda diamond önemli. Diamond olduğu sürece isterse Allah taşı olsun yani. Yapacak bir şey yok. Diamond her zaman en değerlisi. Benim için. Hiç böyle gereksiz lapis lazulilere falan gerek yok. Sikerim altında. Apatit, apatiti de severim abi. İşlevsiz olabilir ama görüntüsü... Hayır! Ya yapma bunu ya. Suya girmem lazım. Suya girmem lazım. Beyaz örümcek gördüm zaten. Tırsmaya başladım. Gel seni de bir ananı düdükleyeyim de gel. Gel piç oğlu piç. Oo. Glowstone mu bu? Glowstone mu bu? Değilmiş. Güzel. Ruhuna elveda. Al şunları. Hmm, mis gibi. Süpersin ya. Çok bereket versin. Vallahi. Mükemmelsiniz ya. Yok böyle bir güzellik. Oh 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 oh. Oy oy oy. Apatitlerim gelsin. Apatitler, apatitler. Şöyle bir güzellik görmedim arkadaşlar. Bu kadar bereketli bir mekanda. Oo. Direkt yerin bir adım üstündeyiz. Ya hırsız piç. Siktir git.
Ben seninle uğraşmak istemiyorum. Aynen, içinden çıkacak hiçbir şey de benim işime yaramaz. O zaman apatitlere aban abi. Apatit en iyisi abi. Apatit en güzeli abi. Bu apatit de değil galiba. Yok ya, apatit parlıyor. Diamond o kadar parlamıyor. Sikeceğim. Ben parlamayandan istiyorum. Gelin bakayım. Hah. Bunlar parlamayanlar. Evet. Bildiğin diamond yani. Abi böyle güzel şeylerle beni keyiflendirin ya. Ya ne çaldın yine? Ulan piç. Piçin evladı, gel bakayım buraya. Sen benden mi kaç? Gerizekalı. Abi şu hırsızlardan nefret ediyorum zaten. Hah. Gel. Apatit pickaxe'imle alayım burayı. Gel. Ayvallah. Gel seni de alayım. Neymiş lan bu? Sikko bir şey. Neymiş bakalım. Boktan bilmem ne çıkar. Topaz. Topazsa şunu topazla almaya deneyelim. Yine alamıyoruz abi. Bak yine düşmeyecek. Böyle bir saçma sapan bir şey olacak. Aa, düştü. Neymiş bu? Ne atabiliriz? Ee, şunu bir yesem mi ben yemek olarak? Gel bakayım. Aa, aç da değilmişim. O zaman ne yapabilirim? Ya boktan bir şeyi çöpe atmam lazım abi. Hah, bu. Neymiş gelen? Nikel. Ay sikeyim nikelini ya. Aman. Ne nikelmiş arkadaş. Yani. Sanki bir bok var. Ah gel bakayım kardeşim, patla sen. Oh bereket versin. Çok şirin oldu burası. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Hoppa. Gel gel. Seni son bir kere daha yakayım. Piç. Heh. Şunları da topla abi. Bereket versin. Bereket versin. Bereket versin. Bereket versin. Ah. Şurayı temizlikten sonra zaten eve döneceğim. Bütün eşyalarımı Diamond'dan yapacağım. Hatta hile kullanabilirim de emin değilim o konuda. Ee, gitmesem mi diyorum şu şeydeki yere ya. Mekana. Twilight Forest'taki. Sikten mekan, fazladan bir bölüm oynamış olurum belki arkadaşlar. O mantıkla düşünürseniz olabilir. Fakat e, içimden pek fazla oynamanın geldiğini söyleyemeyeceğim size. Yani birazcık bana kalmış bir şey. Bu ne? Kol. Bildiğin kol amına koyayım. Ne yapacağım kolu lan? Heh. Güzel. Şimdi abi eve dönme vakti. Eve nasıl dönebilirim? Böyle dönebilirim. Gel. Çok mantıklı.
Abicim sen de tam zamanda spawn oldun. Şimdi gel bakayım buraya. Şu çantayı biraz boşaltabilirsek belki. Oo, çok fazla şey de oldu. O zaman şu kristalleri atalım. Hatta ben o kristalleri deneyeceğim de şimdi. Merak ettim. Kristalleri alır deneriz sonra. Diamond'ımız otuz altı tane oldu. altmış tane apatitimiz var. Nikelimiz dursun. Amına kodum bunu. Şu Block of Iron'lardan hayvan gibi şey yaparım. Iron Golem yaparım. Ama tabii onun için ee, balkabağına ihtiyacım var. Yetiştirse miydim acaba? Ya üf, alırız şuradan bir tane. Sikerim. Slime ball'ları koy. Zaten biskime yaramıyor kalanlarda. Crafting guide bilmem ne. Hookshot. Güzel. Zaten yüz tane eşyam var. Gel bakayım buraya kardeş. Biraz şu boyunun ölçüsüne bakalım. Hop. Yok ya, şu portala değil bu portala gidelim. Bu portalın nereye gideceğini biliyoruz. Diğer portal başka bir yerde açılır. Açılması problem değil. Ee, teleport portalımı bulmam lazım şu anda benim. Nereye koydum da hatırlamıyorum teleportu. Dur, bu ne amk dediğim bir yer vardı. Ee, menü, waypoints. Bu ne amk Vice. Vice'e gideceğiz arkadaşlar. Ee, galiba Obsidian ihtiyacı olursa değil. Ya acaba uğraşmasam mı? Çok zor geldi lan. The End'e gidip oyunu bitireyim mi arkadaşlar? Boss'un amına koyayım. Harbiden götünü başını dağıtayım. Bir sürü eşya yaptım. Onlar da boş boşuna yansın. Belki sonra devam ederim tabii ki ama. Ee, şu anda portal bulmak için bir kreatif modu açmam gerekecek. Şöyle bir yukarıya yolculuk alabilirsem. Acaba buraya mı koydum ben şeyi? Burada da değil. Ya belki şu ağacın tepesinde olabilir de. Zaten baksana abi. Ah burada. Harbiden burada yani. Çünkü arkadaşlar koordinatı verince şey yapıyor. Direkt en yüksek yerden veriyor. Olabilecek. Yani yüksek derken dur. Hop. Güzel. Gördüğünüz üzere mekan burası. Ee, birazcık torçla aydınlatma işine girişmem gerekecek. Şöyle bir şekilde. Evet. Burada gördüğünüz üzere her bok var. Ee, dungeon kafası birazcık. Zaten çünkü bir sürü ee, neydi, mob spawner falan da olması lazım. Da pek de bir şey yokmuş yani. Geçen yerden sonra burası biraz kolpa geldi bana şimdi.
Hani şu tepelerden inen şeyler çok efsane de. Mesela şurası yarılıyor yani. Oraya ee, artık inşaat çalışmasını yapacağız yani. Zaten şöyle bir çıkış gerçekleştirebilirim diyecektim ki olmaz. Enderman spawner mesela. Ne gerek var değil mi arkadaşlar? Sen mesela ölsen hiç de bana koymaz. Neredesin? Buradan mı saldırıyorsun? Çok güzel. Öl. <laughs> Gerizekalı. Hop. Tırman. Tırmansana lan. Ay sikeceğim. Hop bakma bakma bakma. O zaman. Oo. Hoppa bana mı saldırdın piç? Ölmeyi bileceksin o zaman. Hop. Kompeseye ihtiyacım yok. Buna hiçbirine ihtiyacım yok arkadaşlar. Aa, ya ben çok doydum aslında. Patla abicim. Çok güzel. Ya ben bunları almasam mı acaba? Of, çok fazla geldi şimdi bana abi. Ben bunları alıp ne yapacağım? Götüme mi sokacağım? The End'e gidip oyunu bitireceğim diyorum. Zaten e, enchant basacağım yani silahlara. Yani pek lüzumu yok açıkçası. Tabi olabilecek en taşaklı silahları yapacağım. Hatta kreatif moddan alayım abi. Yani bütün malzeme yaptım da nasıl yapacağımı bilmiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Bir The End macerasını yaşayıp oyunu bitirmek istiyorum. Ya buradan bir bok olmaz abi. Bana buradan bana ekmek çıkmaz arkadaşlar. Buradan bana ekmek çıkmazsa o zaman ben ne yaparım? Amına korum böyle işin yani. Hah gel bakayım kuşçuk. Kuş! Gel. Kaçma lan pezevenk. <laughs> Ya öf, iyi ki zehirleyeceksin amına kodum bunun örümceği ya. Of, tribinizi sikeyim artık. Bıktım sizden abi. Skellington'dan bıktım abi. Yani Bomb yılın olmasa gerçekten hiç, tamamen nefret edeceğim senden. Ama öyle bir nimetim var yani. Senin etinden suyundan faydalanıyoruz arkadaş. Ya bak. Hmm, öldürsem mi kendimi? Nasıl döneceğim ben eve ya? Öldürsene beni piç. Hah. Lan öldüremiyorsun bir daha. Vuracağın damage damage değil. Hadi abi. Eyvallah. Nereye geldik? Ya. Nerede? Nerede portalımız? Sikicim ya. Burada değil. Creative mode. Of kardeşler. Of of of. Niye böyle uğraştırıyorsunuz beni ya? Pembe renkli portala gideceğim diye sıçtım. Dur lan bak buranın altında kesin bir şey var ha. Hop. Bir bokluk var burada. Vallahi var. Bu kadar boktan şeyler varsa. Bir yere çıktık ama. Biz kime yaramayan bir mekana çıktık arkadaşlar. Çıktığımıza göre, bu mekanda bir sikim olmayacağına göre. Ya aman! Ya ben hala neyle uğraşıyorum arkadaşlar? Ben oyunu bitireyim ya.
Sikerim böyle işi abi. Ha, gel abi. Gel abi, mutlu mesut biz bitirelim şu oyunu. Hileydi mileydi siktir et abi. Zaten yapacağımızı yapmışız. Oyun amına koymuşuz. Ben şu an bu saatten sonra survival mantığını zaten zerre siklemiyorum yani. Hatta gel piç. Gel buraya. Speed scroll da basacağım. Saatte yüz kilometre hızla değil, beş yüz kilometre hızla gideceğim. Ama o zaman da bilgisayar kasılıyor. O kadar hızlı yüklüyor ki çünkü loadluyor her yere. Yani pek de benim e, bilgisayarın kaldırabileceği hedeler değil. İyi, az kaldı, az kaldı. Ee, güzel. Portal. Mis gibi. Çok iyi. İyi gidiyorsun. Hadi abi portal. Bastır gazı abi. Güzel. Bu geyikleri de öldürünce leather çıkıyordu. Çanta yapmaya da gerek yok çünkü sikko şeylerle doldurdum zaten her yeri. Ah. Gel abicim, gel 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 gel. Gel dön evine. Gel dön evine sen. Sak sikleme bunları, saklama. Boş ver, dön evine. Şimdi gel. Gel biz ekipmanları hazırlayalım. Şimdi böyle güzel şeyler hazırladık. Sonra elbiselerin en hasını seçelim abi. Elbiselerin en hası böyle budur ha. O zaman şöyle bir piçlik yapalım mı? Gel aga. Seni buraya atıyorum. Seni de atıyorum. Lüzumsuz işler yani. Sonra abi seni de attım. Hatta seni de atıyorum. Anasını satayım, her yerde olmuş. Şimdi abicim şu şu dörtlüyü alalım abi. Mis. Sonra şu şöyle yarılmış itemlar var mı abi? Gel. Şu mesela. The Grunt nasıl bir şeymiş? Bakalım. Sikten bir şey abi. Dur ya, biz şu portalları mı kullansak? Şu portalları bir kullanayım lan. Çöpe gitse bile umurumda değil. Ne yapayım abi yani, elimde mi dursun? Hah. Oo. Nereye portal bu? Bir dakika, bilgisayar kastı şu anda. Sıçtı yani. Crashledi lan. Yapma abi böyle şey. Kilitlendin anlıyorum da yani, çökme lütfen. Çank yükle. Oha, bildiğin bir mekana portal bulduk. Bu da enteresanmış da. Ee, enteresan olmasından ziyade şu anda benim e, bilgisayarın sıçmış olması diyeceğim. Nereye geldik lan? Enteresan. Lan neresi burası?
Burada ne bok var abi? Bir dakika. Burada kesin bir bok var abi. Kesin bir bok var yani. Ben abi güvenirim bu herifin lafına. Gel kreatif moda gir abi. Siktir et şimdi bunları. Aynen abi. Geç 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 geç. Var mı burada bir şey abi? Ananı sikeyim! Mekana gel. Oha, bu çığlıklar ne lan? Oğlum. Aha siktir. Ha siktir, yok böyle bir şey abi. Mekana gel. Coşmuş lan bunlar. Oğlum bu nasıl bir ütopya? Oğlum oha, çok saçma lan. Oğlum inanılmaz saçma yani. Of, benim kılıcım bitti ya. Allah Allah. Niye bu kadar enteresan bir şey yapma gereği duymuşlar ki? Gezinelim abi. Ben şimdi burada hayatta kalma mücadelesini pek sürdürebileceğimi zannetmiyorum. Biraz ee, zor bir yol olacak. Kardeşim sen nereden çıktın? Amına kodumun hayvanı ya. Bak şimdi sana ne yapacağım. Buyur. Afiyet olsun. Görüşürüz. Sizde ne var? Ya klasik şeyler tabii. Spawnerlar da. Ya dur abi, iki dakika dur ya. Tamam tamam anladım. Sen bildiğimiz spawner'sın da. Zaten dungeon'la birleşmiş burası, anladım. Çok enteresan lan. Oğlum bu sikten hayvanlar da neyin nesi ya? Oo, direkt öleceğim. Direkt öleceğim. Öl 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 öl. Oo güzel. Ah! Ya nasıl bir hayvan bu? Çok fenasınız lan. Cücelere bak. Hayvanlara bak. Hayvanlar bayağı enteresanmış. Gel bakayım cüce kardeş. Cüce kardeş siktir git ya. Harbiden yani. Lüzumsuz işlerle uğraşmayın. Ah! Abi bir de bunlar damage de vuruyorlar iyi yani. Ha şunu al abi, bal kabağını. Bal kabağından bol bir şey. Hayır ya. Ya işte bu tür hataları yapmayı sevmiyorum. Golden Apple en azından bir işime yarar. Abi hala yiyemiyorum. A- acıkmıyorum amına koyayım. Hah al şunları abi. Yani yeme de yanında yat. Laf söyledi bal kabağı. Ee, şimdi bu siktimin şeyi nerede abi? Ne atabilirim ki yere? Fermented Spider Eye. Ya abi Rotten Flesh ne ya? Yalvarırım ne ya? Ha, Rotten Flesh çok lüzumsuz bir şey zaten. Şimdi burada aptal aptal hayvan. Aa bak yine arkamdan dalacaklar bana. Amına kodum hayvanları.
Lüzumsuz işler peşindeler abi. Bir tane daha portal var, onu da değerlendireceğim. Çok enteresanmış lan bildiğin. Ama korktum ilk seferinde abi, o sesler de ne öyle ya. Al abi şu tipe bak abi, jartiyer giymiş minik cüce yani. Sizin güzelliğinizi yiyeyim. Güzel gel. Çimen renginizi yiyeyim abi. Ben böyle çimeni Türkiye'de görmedim abi. Almanya'da gördüm. Heh. Hala da vlogumu düzenlemedim anasını satayım. Yarım saatten hatta bir saate yakın video var. Ne oluyor lan? Ha! Spawnlanacağın yere koyayım seni gerizekalı. Hah, indiririm seni de. Ya yapma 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 yapma. Abi takılmayın ya. Uf. Abi yapmayın yapmayın yapmayın, cidden yapmayın, cidden yapmayın, cidden yapmayın, cidden yapmayın. Çok çok spawn oluyorsunuz. Çok spawn oluyorsunuz. Neyse abi, burası da böyle bir yermiş. Abi niye yine burada doğdum? Neyse en azından. Ya uf, yine siktik buradaki teleportu. Ama zaten oyun bitiyor. Zerre sikimde değil. Hadi bir tane son portalı da şuraya koyalım. Gel bakayım buraya. Aynen buraya da bir bakalım. Nasıl bir yermiş. Ondan sonra yolumuza bakarız. Bundan sonra zaten çekeceğim şey de e, The End'e hazırlıklarımı yaparım. Götüne koyar giderim abiciğim. Umurumda değil. The End'de de Dragon'u tillahını mahvedeceğim yani. Acımayacağım. Osurtacağım. Hmm, çok da uzakta değilmişiz. Hatta bildiğim mafya var, gel. Mafyaya gidelim ilk önce. Tamam, buraya geleceğiz abi. Ya kesin bir bok var abi. Yine böyle hayvani bir mekan olacağından eminim. Ee, fakat şu Fetus çok uzakta. Fetus'a götürmeyi düşünmüyorum sizi. Belki... Aa, screenshot'ını koyarım, tamam. Ha, mafya kardeş gel. Param var. Çantamda çok para var da. Ben şöyle bir bol para alayım abi. yüz on bir. Gel buraya piçin evladı. Ne yapıyorsun?
Hey, what can I do for you?
Ha.
Congratulations.
Neymiş abi? Frisbee var.
You got a new more creeps and weirdos achievement.
Caveman Club. Ee, başka güzel bir şey yok mu abi?
Hey, what can I do for you?
Hey. What can I do for you?
Quick, don't waste my time. What do you need?
Ee, P bucket ne abi? Arm sword.
You ain't got the dough for that. Come on, kid.
Aman şunu at abi. Alırız sonra. Ee, hatta boktan bir şey var mı burada? Şu spagettiyi yesene bir belki ya. Abi acıkmıyoruz amına koyayım. Acıkmama şifresi yazmışız. Cidden bokluk var ha. Normal acıkmam lazım. At şunu abi. Bir parayı, paranın bir aynen. Heh. Şöyle bol keseden.
All right, all right. What do you want?
Yeah, I think you'll be happy.
Hurry up, kid. Happy with this?
Ne oldu abi şimdi? Nedir bizim şimdi item'ımız? Bakayım bir dakika. Alo.